Arkadaşlar merhabalar. Girişi Fehmi yapacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Livik haritasını oynuyoruz. Yanımda Beytullah ve Ahmet abim var. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba.
Hoş bulduk. Merhabalar. Muhteşem bir giriş oldu. Ağzına sağlık.
Vallahi atlıyoruz ya, buraya atlıyoruz ya.
Çok teşekkürler.
Ya çok güzel. İnebilirsin. Buradan da inebilirsin. Evet. Ya tek sıkıntı sen çok hızlı iniyorsun ya.
Evet, ben biraz fazla.
Bilgisayar hem kayıt alırken hem bunu oynarken bayağı saçmalıyor. Bak şimdi görürsün.
Aynen.
Biraz yumuşak indim.
Ekran beyazlayacak beyazlayacak bir şeyler olacak ekrana. Oha, zaten harita bembeyaz şu an. Ulan şeye döndü, Google haritaya döndü.
Toparlanacak inşallah.
Ortaya gitmiyor muyuz, orta tarafa?
Bir silah alalım öyle basalım.
Yok yok.
Adam var mıdır şu an orada?
Bilmiyorum. İlla ki var ya.
Vardır ya.
Silah bulursak arkadaşlar çok güzel olacak.
Bence biz önce inek ama.
Vallahi ben buldum bak, burada SKS, MKS falan var.
Ben hiçbir şey bulamadım.
AKM var burada.
Ben de sesi.
Gelirseniz AKM de var.
Yok yok.
MP45 var sadece bende şu an. Aa, benim olduğum yerde bir ayak sesi aldım ben.
416 var. 416'yı alayım mı? G'ye basayım, hemen alayım 416'mı. Evet, mermilerim çok sıkıntı. Şunları atayım, mermilerimi alayım. Tamam, harikasın, süper, çok güzel. Oo, ne oluyor bilgisayar? Eyvah eyvah eyvah.
Oo, bayağı kötü.
Bilgisayar gitti de gitti. Orta binada adam var mıdır yoksa kimse gelmedi mi harbiden?
Büyük ihtimalle gelen olmadı mu? Gelen olmadı herhalde ya. Gideriz. Gidelim hatta.
Ya gidelim, orta binaya gidelim ya. Sonra en son buraları lootlarız da. Allah Allah.
Benim olduğum yerde adam var. Ben şu an onu bekliyorum.
Yalnız bayağı kötü kasıyor.
İnanılmaz kötü.
Ayak sesi var. Bot galiba ya.
Evet, biri var.
Lan botmuş ya.
Bot bile atladı, millet atlamadı ya. Korkudan atlamadılar herhalde.
Adam arbaletle beni vurmaya çalışıyor. Sen yürek mi yedin lan?
<laughs>
Akşam sofrasında var.
Oha lan bu ne?
O kim lan?
Bu ne lan?
Oha, bana sıkıyor.
Yine bot galiba ya, bot.
Bak, bir şey diyeceğim.
Lan bot böyle çıkıyor mu?
Sen kimsin kardeşim?
Bot bot.
Yine çöktü.
Şu anda çok kötü bilgisayar.
Bayağı kötü.
Ben iki adam aldım şu an.
Bu sefer sen hızlı başladın ha. Helal olsun.
Aynen. Servete siz başladın.
Scar var yukarıda.
Bu arada 4x falan varsa hemen alabilirim yani. Şu kar 98 var.
Nereden silah sesi hemen? Ben oraya bir intikal edeyim.
O bilgisayar vallahi bence 5 güne toparlanmayacak. Ay.
Nasıl bir insan ya.
Ben gidip şu botun lootuna bakacağım, yoksa içinde kalır.
26 kişi kaldı. Kurban olayım, kimse kalmadı ki oyunda.
Evet ya, çok hızlı bitti. Aa, 6x varmış botta bak. İyi ki gitmiş.
Lan şurada koşan adam mı ya?
Nerede koşuyor?
Ya daha doğru koşuyor. Şurada geliyor galiba. Kayaların arkasında.
İşaret at.
Bot ya. Attım attım, işaret attım. Bir tane daha geliyor. Bot herhalde ya.
Ha, ben alırım. Bot değil o. O bot değil.
Oğlum yiyorsunuz.
Abi sakın olur mu?
Ha bir tanesi daha ona doğru koşuyor bak.
Allah bokunu bir tanesi mi?
Oğlum bu da bota benzemiyor o zaman.
O bot değildi ama sen onu nasıl vurdun?
Nerede?
Ha doğru, sizin görüş açınız var.
Ben ne bileyim kafasına dokundum ben de ya. Yok.
Şurada da biri var.
Botla benzemiyor abi. Koşu koşu bot değil.
O bot değil, bot değil. Orada mı adam var?
Abi iki kayalıkta da var. Birini düşürdünüz mü siz?
Bir tanesini aldım mı?
Aa tamam aşağı evler, aşağı evler bak.
Evet birini
Beyler aşağı evler.
Tamam. Dikkatli olun. Çok bir şey yapmayın.
Fehmi çok yakın oynuyorsun adamlara. Fehmi çok yakın oynuyorsun. Fehmi'ye doğru gidelim. Fehmi'ye doğru gidelim. Tamam birini aldı Fehmi. Lan Azerbaycanlı kardeşimizi vurdu.
kusura bakmasın aldı.
İki kişi görüyorum. İki kişi. 290.
Dur, Fehmi'ye doğru gidiyorum ben.
Sen bana bir siz bana doğru gelin bence de.
Ben Fehmi'ye doğru gidiyorum şu an vallahi.
Hangi evdeler bu arada?
Hemen altımızdaki evlerdeler. Bak koşuyor bir tanesi, kayalığa doğru koşuyor.
Ha gördüm.
Oğlum yapma, kırmızı attım ya.
Geleceğim ben.
Ben onlara araç atacağım. Kusura bakmayın ama ben öyle onların öyle durmasına dayanamam.
Yalnız sen çok açıktasın. Tepeden seni bir vururlar var ya.
Şimdi geliyor ya. Buraya kimse atlamadı ya. Canım sıkıldı ha.
Adam da çok azalttım oğlum.
Biz onların canını azalttık değil mi?
Kırmızı vurdum bir tanesine. Bayağı headshot falan attım herhalde bir tanesine. Şu an botlar da onlara sıkıyor şu anda.
Lan oğlum sıkıyor.
Lan sağda mı sıkıyor?
Oğlum hakimini ne taradım be.
Öldün artık beni.
Abi benim adamımı çaldın ya. Au.
Ben vuramadım onu.
Evet.
Nasıl vuramadım ben onu?
Bunda kar 98 var, alabilirsin.
Yok yok, bende var zaten de.
Tamam tamam, mermilerini.
Aşağıda adamlar var. Dikkat edin.
Tamam.
Bu arada ben bir can... O bunlar çok güzel aslında. Aa adam gördüm tamam. O bende, o bende.
Tamam çatıdakini vurun. Ah be, girmesin içeriye.
Niye vuramadınız lan?
Vallahi ben bıraktım, yemin ederim. Ben bıraktım dedim vurursunuz diye de. Şey, Fehmi vurur diye. Lan rezon açıldı.
Dikkatli olun.
Şu an o adamın evinin içine gireyim mi?
Beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu. Yerde bitirmesin, yerde bitirmesin, yerde bitirmesin, yerde bitirmesin, yerde bitirmesin. Vurun vurun. Harikasın, beni al hemen. Harikasın ya. Harikasın.
Aa, yerde bitirmeye çalışıyor değil mi?
Yük. Evet yerde bitirmeye çalışıyor.
Oğlum ne?
Saçma sapan ya.
Yerde bitirmeye çalışıyor. Adam içerideydi zaten. Bir arkamıza bakın. Gelen giden olmasın.
Tamam, kimse yok.
Süper, harika. Çok beni çok güzel
Son anda geldim ben ya.
Bende.
aldınız ya. Elinize sağlık ya. Yerde bitirmeye çalışıyor.
Etraf bende. Etraf bende. Ben bir enerji içeceği olsun canım fırlar.
Vay be, adamdaki inada bak ya.
Sana can vereyim mi?
Yerde
İhtiyacın var mı?
<laughs> Hayır, diyor ki bir tanesini götürmem lazım.
illa ki ben bitireyim de boş ver diyorum. Değil mi? Aynen.
İlla ki götürmem lazım. Onlardaki kafa o. Tamam. Gel gel, benim çanta şu an full dolu. Adamlarda mermiydi, oydu buydu, her şey var yani, haberiniz olsun.
Bu arada o yukarıdaki
Araba
Biri geliyor.
adamları
Araba geldi.
geldi, araba geldi.
bir tane... Aa, araba!
Araba geldi.
Araba geldi gitti. 325'e doğru gitti.
Oy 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 bana sıktılar. Oy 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 oy
Farklı farklı tepe.
Lan başka bir takım
oy oy oy.
Tepe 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 tepe.
daha geldi.
Tepe tepe.
Beni alın, beni alın, beni alın. Şu kapıyı açın, beni alın.
Gördüm adamı gördüm.
Betül abi.
Tamam dur. Fehmi, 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 Fehmi dur.
Aldım birini aldım.
Tamam Fehmi dur.
Aynen ben böyle durayım da.
Geldi geldi geldi.
Ben hemen.
Lan geldi lan. Geldi, içeri girecek.
Sakin sakin.
Fehmi senin olduğun odada. Lan yanımda. Vurdun mu? Vurabildin mi?
Vurdum. Ama size yukarıdakini ben alacağım tekrar.
Harikasın. Fehmi bırak.
Sakin adam içeri.
Hadi bakalım ya. Çok güzel maç ya.
Çok güzel oldu.
Birinci yaparız ya.
Çok güzel oldu.
Dikkat adam var, adam var, adam var.
Birinci yaparız.
Sakın dur, dur, dur. Bir acele etme. Biz hemen Fehmi'yi kaldıralım. Fehmi canman hemen hızlıca bas, hızlıca bas.
Size doğru
Tamam, hemen o büyük candan basıyorum.
Sen el bombası mı attın?
Canı tam.
Tamam harikasın.
Bir daha var, bir daha var.
Birden mi var?
O nerede?
Arkadaşlar yargı dağıtıyorum işte bu.
Onu da mı aldın?
Aldım, dikkatli olun.
Tamam süper, harika harika.
Of. Bütün adamlar bastı, 6 kilim var ya.
O arabaları almamız lazım yalnız.
Süper, çok çok iyi kill, çok iyi kill.
Ahmet abi sen can bas da.
Adamları lootlamıyor musunuz? Gelin bakın, bak burada ne var ne yok.
Hepimiz.
Sis var. Ha, o.
Ulan bir yelekli adamların hasta ya.
Nerede bakayım ben ona bir. Aslında bizim fazla loot'a ihtiyacımız yok gibi ya.
Yo yo, loot'a ihtiyacımız yok ya.
Ben bir dışarıdayım adamlar.
Beytullah abi senin kar 98'in var değil mi?
Yo yo, ben almadım kar 98'i.
Bence kullan ya.
Of.
Bak güzel olur ha.
Adamlarda 3 kas.
Ya biraz gecikme oluyor ya, o yüzden dolayı almayayım dedim.
Dikkatli olun.
Aa, arkamıza drop düştü, alalım mı?
Yok bir şey olmaz ya. Alır.
Hemen arkamıza drop düştü, gelin gelin.
Alalım ya alalım.
Gelin gelin hemen.
Yok nerede? Ha dur dur.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
O.
3 kişi kaldı.
6x'de iyi vuruyorum ya. Şeyle. AKM ile.
Yo, beni çok güzel ipten aldınız ya.
Son anda ya.
Çok efsane oldu vallahi.
Hocam bak orada adam olabilir ha yalnız. Dikkat edin.
Evet evet olur.
Şimdi o şeyler belli değil yani. O arabadakiler falan hiç belli değil.
Dikkatli olun.
Drop'ta var da avuk çıkarsa ben alabilir miyim?
Tabii tabii gel al ya, ben drop öylesine geldim. Yeleğimi gelineyim yeter bana.
Bende hala bir var.
Tamam. AVM falan var, AVM.
Bir deneyeyim o zaman.
Alacaksan AVM'yi al. Bak
AVM'yi ben
Alayım ben AVM'yi.
bırakıyorum ha abi. Ha Ahmet abin
Aldım
yok yok.
diyor.
Şey alsın alsın.
ben abi.
Tamam sen al, sen al, sen al.
Kimse var orada.
İstiyor, alıyorsanız ama
Abi yok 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 kullan.
Yok yok ben AKM kullanıyorum.
hemen vereyim ben.
Ben sana bıraktım AVM'yi valla.
O zaman devam edelim. Oha bende var da ben şey kurabilirim. Şey dükkanı kurabilirim yani.
Zaten adam kalmadı.
Dürbün dükkanı. Bakayım. Holo, lazer, 6x, 2x, 3x, 4x yani ne derseniz var.
Oha. Abi adamlar yok mu ya?
Vallahi dükkan kurdum. X, X.
Arabayla giden adamlar nereye gittiler? Çok güzel soru.
Onlar bak. Ben size söyleyeyim. Onlar bakayım ben bir haritaya.
Buraya girelim istersen, burası yüksek ya.
Ha, en tepeden bakarız.
Onlar ya burada ya da burada.
En tepeden bakıyoruz.
Ben biraz Rooney'e alıştım. Dışarı çıkınca diyorum ki Runic neden kurmuyorum diyorum, buz falan.
Değişik.
Aynen. Ama Runic çok güzel bir mod bence.
Oyundan oyuna değişiyor.
Son bir turda Runic.
Güzel güzel.
Eğer Runic videosu gelsin istiyorsanız 5 like geçecek bu video.
Ben bir
Evet.
Şimdi bir dakika bakalım.
Miramar vikendi oynamak lazım. Bunlar da hiç oynamıyor.
Evet, Miramar vikendi de atmamız lazım. Güzel olur. Ta adamlar nerede?
Aynen. Ama weekend'i siz attınız değil mi?
Ya arabayla geçenler mi şu anda sona kalanlar?
Bilmiyorum ki ya. Kimse yok.
Evet onlar. Başka kimse kalmadı ki.
Şu an bakıyorum biri göründü de. Bir enerji basayım.
Evet arabayla geçenler sona kalanlar.
Ya ben biraz bir dakika.
Şimdi bu ya. Şimdi var. Neredeler?
Arkadaşlar
Ses mi
Yok yok yok.
konuşalım.
çıkar?
Sıktım ya birazcık ses çıksın diye. Abi susturucu.
Aa, var ya Runic güç olaydı var ya şu an etrafımı full buzla kaplamıştım böyle. Herkes etrafa bakıyordu. Bence bak onlar ya bizi tepeden arkalamaya çalışacaklar ya da şurada bir yerde.
Ya merkezdeyiz şu an, adamların gelmesi lazım.
Aynen biraz iyi gibi ama bakalım alanı nereye verecek. Alanı saçmalarsa bitti.
Aynen biz öldük.
Yok ölmedik de yani alanı saçmalarsa kötü olur. Şu an biz ortadayız, adamları bekliyoruz.
Aynen.
Açıktayız zaten. Saklanmadık.
Adamlar gelirse zaten belki bizi tepeden de bir yerde görmüş olabilirler.
Abi birini görsem var ya süper olacak da işte.
Bence alanı nereye verecek biliyor musun? Şuraya <laughs> verecek.
Saçma sapan takılmaya başladı yine.
Ha, oluyor genelde. Sis falan aldım ya. Burada bir tane var, onu alayım.
Ha bende var, 3 tane sis var.
Var mı benim bakayım? Yok hiç yok.
Enerji falan da basayım.
Lan o arabalılar nereye gittiler? Şuralarda mı geziyorlar?
Şu kuleye bak, şu kulede olabilirler ha. Oradan emin değilim.
Ya bazıları var birinci olayım da saklanayım tarzında oynuyor ya. Böyle çok insan var.
O tarzda bilmiyorum. Tamam.
Tamam, bu arka tarafımızda kimse yoksa ileri kaçalım zaten.
İnşallah.
Ne diyorsun?
Bence de çünkü alan geldi.
Vallahi siz bilirsiniz be. Fark etmez yani.
Şu öndeki evlere gidelim.
Yani böyle oturup adamları bekleyelim.
Bence orada olur.
Tabi oturup adamları beklemeyeceğiz tabii ki. Aynen öyle o zaman.
Bir enerji boost falan basın. Bütünüzü fullleyin.
Ben bir tane şundan basayım abi.
Benim lootum şu an canım full değil mi? Sizde de öyle ya.
Haydi gidelim.
Hadi bakalım ya.
Böyle bir ilerleyelim bakalım.
Aldım bir kere. Hadi gidelim. Araba falan var mı burada?
Çekil
Şu an 3'e 2 oldu, evet. Acaba son iki kişi takım mı yoksa?
Ya takım olsun olmasın değil, yatıyor herhalde adamlar.
Şu tepeye çıkak mı? Şu tepeye çıkak mı?
Evet.
Pusan adama gitmeyelim de o kötü olur.
Yani üçümüzü de kolay kolay almaz <laughs> herhalde inşallah.
Ya herhalde ya.
Oha yani o kadar da değil. İki kişi kaldı herhalde değil mi? Evet. O iki kişi de takım.
Evet, tek de olabilirler, arkadaş da olabilirler.
Alan bayağı küçüldü. Şimdi çıkarlar zaten.
İnşallah tektirler. İkisi birbirlerini vurur.
Birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Bayağı uzakta ama.
Nerede? İşaret işaret işaret.
255'te bayağı uzak. Tepenin arkasında. İki kişi.
Abi ne
Gel gel.
İki kişi mi?
var bizde ya?
İki kişi gel.
Tamam, süper süper.
Oo, bunlar sağlam değil mi? Bizi gördü galiba. Gördü, gördü, gördü. Aynen.
Yalnız biz.
Gördü.
Uyyy! AVM'yle vurdum.
Süper. AVM ile onlara bir tek atman lazım abi. Şovunu göstermen lazım.
Hayır attım vallahi attım ya.
Dikkat, dikkat.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geldim geldim. Sıkıntı yok.
Oğlum sen...
Alan bizde. Kaç bir kalan, kaçın kaçın, vurun vurun.
Dur ben gidiyorum,
Harikasın.
Tamam.
kaçıyor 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 kaçıyor.
Süper.
Geri zekalı. Ay AKM'yle vuruyorum biliyor musun?
Geldi mi kilin? Geldi kilin. Geçmiş olsun.
AKM'yle vuruyorum.
Fehmi onu var ya güzel bir yoklaman lazım. Yapma be.
Of aferin aferin aferin.
Harikasın.
Vurdum ya.
Helal helal.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda oyunu bıraktık abi, sende oyun.
Ha zevkini öyle ben ha.
Bırak zevkini oynayalım şu an. Bırak bırak. Fehmi şu anda onu bir AVM ile çakman lazım. Haydi. Düşme lan, düşme lan.
Uy beni gördü, beni bayılttı.
Lan düşme oğlum, sen niye açıkta geziyorsun?
Oğlum sen baksana.
Dur dur Allah'ım ben de lütfen lütfen lütfen.
Fehmi sen düştün oğlum.
Ben de diyorsun oğlum yok.
Al al beni kurtarın lütfen lütfen, o bende lütfen. Lütfen.
Lan dur, sisler yaksın da bari.
Tamam dur ben de bol bol.
Çok istiyorum ya lütfen, onu ben vuracağım AVM'yle, ben onun içinden geçeceğim lütfen.
Ben bir tane ben atayım.
Abi beni düşürdü. Kaldır kaldır. Ne yapıyor oğlum bu adam? Ulan Fehmi AVM'yi sana bıraktık var ya.
Abi ben
<laughs> Ulan zevkini adamı vurmayalım dedik. Sen bizim önümüze sislen mi attın?
ya bana gelin ya lütfen lütfen.
Evet sana.
Kanka keşke önümüze atmasaydın. Bütün açımızı kestin.
Yapacak bir şey yok. O adam bana bıraksana ya.
Ben Fehmi'yi kaldırmaya gidiyorum.
Nerede?
Aynen sen beni al.
Dur adama gitme bence. Dur dur bak.
Beni almanız lazım. Bak ben çünkü canım şu an çok azaldı. Aynen bayağı azaldı, yetişebilir misin?
Tabii tabii geldim geldim. De sen açıkta keklik gibi gezdin.
Ben de yetişebilirim.
AVM kullanıyorsun, açıkta geziyorsun.
Aa, kurtar kurtar kurtar.
Çok güzel bir açısı var zaten.
Aa, daha can gitmiyor değil mi kurtarılınca?
Ahmet abi zaten oyunu bitirdi lan.
Ya gözünüzü sevdiğim birazcık daha tempo.
Bari sen vursaydın, biz sana bıraktık lan. Vallahi.
Tempo kardeş ya.
Ahmet abi be.
Neyse, elinize sağlık. Çok çok güzel bir oyun oldu.
Aynen. Biraz değişik, basit bir şekilde oldu ama oldu.
Evet olsun. Çok fazla umursamadık. Ama izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Çok çok sağ olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.